Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İndeks Akademi Kitabevi'nden aldığım kitapları tanıtmak istiyorum. Hadi o zaman kargomuzu açmaya başlayalım. İçerisinde hmm, okul öncesi alan eğitimi kitaplarımızın olduğunu biliyoruz. Fakat kitapları sizlerle birlikte incelemek istiyorum şu anda.
<laughs> Allah.
<laughs> İnşallah açacağız. <laughs>
Aynen aynen. Atarız YouTube'unu.
Sonunda açtık. Evet, şimdi Taş Kağıt Makas serisinin üçüncü cildiyle başladık. Bakalım kimmiş? Mahmut Orhan yazar. Bunun hepsini yazarım. Oha, ben onu nasıl <laughs> götüreceğim Antalya'ya? Çok çok kalın bunlar. Bu ise görsellerle konu anlatım kitabımız. Bu birinci cildimiz alan bilgisi çözümlü soru bankası. Umarım yakında çözerim. Çözmeden de girebilirim. Çözmeden <laughs> sınava girersem çok üzülürüm. Bu neymiş? Tamam, çözümlü on deneme sınavı. Denemeleri çok severim. Kendim sık sık denerim. Evet. Aa, çok güzelmiş içi. Bu neymiş? Mor. Mor çok severim. Mor biber.